Tokat'ın Niksar ilçesinde elektrikli bisikletle uçuruma yuvarlanan genç kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Usta Hasanköy yolu üzerinde meydana gelen kazada elektrikli bisikletle seyir halinde olan Murat Alparslan virajı alamayarak uçuruma yuvarlandı. Kazanın ardından yaklaşık dört saat boyunca kendisinden haber alınamayan Alparslan'ın yakınları durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerin yaptığı çalışmalar sonucunda bulunduğu yerden çıkarılan ağır yaralı genç ambulansla Niksar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yoğun bakımda tedavi altına alınan Alparslan, doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.